Ya patlarsa?
Zaman ayarı yok üstünde. Bizim buradan hemen çıkmamız lazım. Hadi acele et.
Hadi hemen gidelim.
Tamam, sakin.
Bu adamlar?
Ne oldu?
Dur dur gitme. Bu adamlar beni otoparkta kaçıran adamlar.
Hilmi Yılmaz'ın adamları. Tamam. Tamam, sakin ol. Tamam.
Ne yapacağız, ne yapacağız, nasıl çıkacağız şimdi?
Tamam, korkma. Yatak odasından dışarı çıkacağız, tamam mı? Yavaş gel. Dur. Bekle. Şimdi. Bekle. Şimdi.
Bacağım.
Tamam. Tamam. Yaslan bana. Yürü hadi çabuk. Gel. Bekle. Bekle dur. Allah kahretsin. Gir içeri gir.
Benim bu.
İçeri gir hadi. Yürü çabuk çabuk.
Diğerleri nerede?
Bekle. Şimdi şimdi. Ah, Alev'in odasından çıkacağız, tamam mı? Hazır mısın?
Tamam.
Şimdi. Allah kahretsin, yürü yürü yürü.
Bacağım çok acıyor.
Tamam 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 gel. Dur. Bekle. Bekle. Şimdi. Saklan saklan şuraya.
Ne oldu? Ne oldu?
Saklan çabuk. Burada bekle, tamam mı? Hiçbir yere kımıldama. Burada bekle.
Nereye?
Bekle. Gir içeri gir. İçeri. Gir içeri gir.
Dikkat et!
Gir içeri çabuk! Alev'in odasına git!
Seni bırakıp nasıl gideyim?
Git dedim sana çabuk!
Ya bırak! Bırak! Bırak beni!
Bırak! Dur, yaklaşma. Bırak dedim sana. Bırak kızı gitsin. Yaklaşma. Bir probleminiz varsa benimle çözersiniz.
Bir adım daha atarsan kızın beynini dağıtırım.
Tamam.
Şimdi silahı yavaşça bırak yere. Bırak dedim.
Tamam. Tamam, sakin olun.
Şimdi silahı yere bırak. Bırak dedim.
Tamam.
Şimdi bana doğru silah. Silah dedim. Şimdi yavaş yavaş gel. Yavaşça gel.
Tamam, sakin olun.
Yavaşça gel. Gel dedim. Geçirir mi kurşunu buradan ha?
Bırak diyorum! Ya bırakın! Ya bırakın! Ne yaptınız bana? Bırak! Bırak diyorum! Bırakın! Bırak!
Sus! Sus! Yoksa beynini dağıtırım.